Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi iki yirmi sekiz Mart haftasında Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor? Oradan başlayalım isterim bu haftaya. Bir kere e, hafta genelinde on üç Mart tarihinde Balık burcunda gerçekleşen bir yeni ay oldu malum. E, bu etkilerini hala sürdürüyor durumda. Balık burcu yeni ay ile ilgili neler söylemiştik sizin adınıza? Burası biraz daha manevi bir alandı. Biraz daha hani manevi huzuru elde edebilmekle alakalı konuların ve gündemlerin ortaya çıkmasını bekleyebiliriz demiştik. Sağlık konularına dikkat etmemiz gerekiyor demiştik. E, niye bu, bu hafta içerisinde de, yani yirmi iki yirmi sekiz Mart içerisinde de yine benzeri konuların biraz daha gelişmesi, olgunlaşması, ortaya çıkması durumlarını bekleyebiliriz aslına bakarsanız. Bana sorarsanız buradaki en önemli konulardan bir tanesi sağlık olacaktır arkadaşlar. Malum hani sadece Koç burçları olarak düşünmeyin. Etrafımıza baktığımız zaman da özellikle ülkemizde son zamanlarda vaka sayılarının gittikçe artan bir trendde olduğunu görüyoruz ki işte bu balık yeni ayının etkisiyle de biraz daha fazla ortaya çıkıyor. E ama hani Nisan ortaları itibariyle bunun biraz daha gerilemesini bekliyorum ben şahsen. Şimdi bu yeni ay, e, balık yeni ayı yine yirmi iki yirmi sekiz Mart haftasında aktif dediğimiz e, durumda. Aslına bakarsanız sizin için e, bu hafta genelinde ben çok büyük bir sorun çıkartacağını düşünmüyorum. Çünkü Güneş ve Venüs çok yeni e, Koç burcuna geçiş yaptı. Yani sizin burcunuza geçiş yaptı. Dolayısıyla aslında hani e, geçtiğimiz bir aylık dönemi düşünürsek o üzerimize çökmüş olan ölü toprağından silkinip kendimize gelme durumları, öyle o enerjiyi, motivasyonu, gücü, hırsı, tutkuyu tekrar hissetme durumları zaten bu hafta genelinde sizlerle birlikte olacak. Zaten bildiğiniz bir enerji, Koç burcu enerjisi hem Güneş hem Venüs'ün bu burca geçmiş olmasıyla birlikte tekrar kendinize geleceğiniz, kafanızı kaldıracağınız bir hafta olacak aslında sizler adına. Diğer taraftan hemen haftanın başında Mars'la Satürn arasında mükemmel bir kombinasyon var arkadaşlar. Çok güzel bir etkileşim var. Burada özellikle yani Mars'ın İkizler Burcu'nda olduğunu ve <clears throat> Satürn'ün Kova burcunda olduğunu hatırlatalım. Ee, İkizler Burcu sizin adınıza yakın çevre, iletişimler, ailevi konular, satış pazarlama konuları, internet, dijital teknoloji içerisinde alan satış pazarlama konuları, eğitim meseleleriyle alakalı e, alanınızı ifade ediyor. Mars'ın bu alanda olması, bununla ilgili girişimler, harekete geçmek, işte risk almak, inisiyatif göstermek, bununla ilgili kafanızdaki iş ve projeler neyse onu hayata geçirmekle alakalı bir dönemde olduğunuzu ifade ediyor. Satürn ise Kova burcunda, burası sizin aslında kariyer kazançları, sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, daha gruplarla hareket etmiş olduğunuz işler, biraz daha öyle pişirip üstünü doldurabileceğiniz veya hani daha genişletebileceğiniz projelerin aslında yer aldığı bir alanı ifade ediyor. Ve Satürn sorumluluk almakla alakalı bir gezegen ve özellikle bu kombinasyonlarda, bu etkileşimlerde daha uzun vadeli, daha kalıcı işlerden söz ediyor olmamız mümkün olabilir. Mars-Satürn arasında pozitif etkileşim varsa bu dönemde gerçekleştireceğiniz girişimlerin daha uzun vadeli olması, sizi daha mutlu eden sonuçlar doğurmasını bekleriz. E, haftanın sonuna doğru ise Güneş'le Venüs kavuşuyor. Koç burcunda arkadaşlar, sizin burcunuzda kavuşuyor.
Bu aslında hani biraz önce konuştuğumuz o hani geçtiğimiz bir ayki o ölü toprağın üstümüzden atma konusunu e, tamamen e, artık ekarte edebilmek, kendinizi gösterebilmeniz, artık insanlar tarafından talep gören bir hale gelmeniz, burada üstünde çalıştığınız her türlü konuyla alakalı istediklerinizi elde edebilmeniz ve bundan büyük bir keyif alabilmeniz mümkün olacak. Aşk ve ilişkiler konusunda mükemmel bir hafta sizler adına, hem Güneş hem Venüs, çünkü Koç burcunda kavuşum gerçekleştiriyor. Ee, dediğim gibi hani etraftan alabileceğiniz talepler ve o yeteneklerinizin ön plana çıkması, biraz kendinizi şımartmayla ilgili şeyler, biraz o egosantrik durumların açığa çıkması konuları size büyük fayda sağlayacak aslına bakarsanız. Ve dediğim gibi hem iş hem projeler hem kendi işinizi yapmakla ilgili olan konular, bunlarla ilgili yeni ortaklık fırsatları karşınıza gelebilir. Ticari anlamda yeni ortaklıklar kurup artık kendi işinizin patronu olmak yönünde kararlar alabilirsiniz. Bu haftanın tamamında buna benzer temaların sizlerle beraber olacağını söyleyebilirim. Hafta geneli gerçekten çok güzel etkileşimlere sahip olduğumuz bir hafta arkadaşlar. Gerçekten tadını çıkartmamız gereken haftalardan bir tanesiyiz, bir tanesindeyiz. Umuyorum sizin adınıza da harika bir hafta olur sevgili Koç burçları. Boğa ve yükselen boğa burçlarına geldiğim zaman arkadaşlar yirmi iki yirmi sekiz Mart haftasındaki etkileri konuşuyoruz. Bir kere hafta genelinde on üç Mart tarihinde Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşmişti. Bu yeni ay hala etkilerini sürdürüyor çünkü yeni aydan sonra ay büyüme pozisyonunda ve dolunaya doğru ilerliyor. Dolayısıyla o Balık burcu etkileri veya o yeni ayın size getirisi neyse bunun biraz daha somut, biraz daha elle tutulur, gözle görülür bir halde önünüze gelmesi yirmi iki yirmi sekiz Mart haftasında da mümkün olacaktır diye tahmin ediyorum. O yeni ay bir hatırlamak gerekirse sizin adınıza sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançları ile ilgili alanlarda gerçekleşmişti. Özellikle hayal gücü ve yaratıcılığı kullanarak ortaya koyacağımız iş ve projelerden pozitif yönlü geri dönüşler alabiliriz demiştik. Ee, yine bu hafta içerisinde de bu etkileri beklememiz e, olasıdır, mümkündür. Diğer taraftan haftanın başında Mars'la Satürn arasında mükemmel bir etkileşim var arkadaşlar. E, astrolojideki en şanslı etkileşimlerden bir tanesi olduğunu düşünürüm ben hep. E, içinde bulunduğumuz dönemde Mars İkizler Burcu'nda, e, Satürn de Kova Burcu'nda. Şimdi Mars İkizler Burcu'nda zihnimizin bir kere çok aktif çalışmasını zaten sağlıyor. İletişimlerimizi oldukça kuvvetlendiriyor. Risk almak, cesaret göstermek konularında oldukça aslında başarılı olabileceğimiz bir dönemin içerisindeyiz. Ama diğer taraftan siz Boğa burçları adına İkizler Burcu sizin para kazanç alanınız arkadaşlar. Mars'ın bu alanda olması parasal kazançlarınızı arttırmakla alakalı sürekli bir efor sarf etme ve güç göster gösterilerinde bulunma yönünde etkiler, sizi motive eden konulardan bahsediyorum aslında, ortaya koymuş olabilir. Ama tabii ki diğer taraftan Mars tabii parayı da harcatan bir gezegen olduğu için burada biraz daha parasal dengelerimizi korumamız gerekir diye yorumluyoruz. Şimdi Satürn ise Kova burcunda. Kova burcu sizin adınıza kariyer alanı arkadaşlar. Yani iş, kariyer meseleleri, yeni iş gündemleri, iş görüşmeleri, kariyerle ilgili kendinizi geliştirebileceğiniz veya ortaya koyabileceğiniz yeni fonksiyonlar.
Mars'la pozitif etkileşim, Mars finansal kazanç alanınızda olduğu için daha fazla para kazanabilmekle ilgili kariyeri sağlamlaştırmak yönünde etkiler bekleyebilirsiniz. Hemen hafta başında bu etki devrede çünkü. E, beklediğiniz haberler varsa işle ilgili, kariyerle ilgili bunların gelmesi durumu söz konusu olabilir. Tekrar çarkların dönmesi anlamına gelir arkadaşlar sizin için. Hem para kazanma anlamında hem de kariyerle ilgili beklentileriniz anlamında gerçekten oldukça destekleyici ve güzel bir etkileşim olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra tabii ki iş ve kariyer konularında Mars'ın para kazanç alanınızda olması, belki kendi işinizi yapmakla ilgili etrafınızdakileri organize etmek, harekete geçmek, özellikle işte hani Mars ikizlerde, işte Satürn Kova burcunda hava elementli olduğu için daha dijital, teknolojik, daha modern veya inovatif olabilecek fikir ve düşünceler çerçevesinde bir şeyleri ortaya koymak yönünde etkiler de burada ağır basabilir. Biraz bunlara kafa yormakta, biraz bu tarz gelişmelere açık olmakta bence fayda var hemen hafta başında. Haftanın sonuna doğru ise Güneş ve Venüs Koç burcunda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Her ikisi de e, geçtiğimiz hafta sonunda Koç burcuna geçiş yapmışlardı. Aslında bunun etkilerini ufak ufak hissediyoruz hepimiz. Yani o üstümüzdeki ölü toprağını attık, bir silkinip kendimize geldik. Çünkü Koç enerjisi hem baharı başlatır, e, hem de o hani hırs, tutku, motivasyon, güç, hani biraz daha böyle sabırsız olmak, inisiyatif kullanmakla ilgili meseleleri açığa çıkartır. Ateş elementi neticede o içimizi ısıtan, bizi hareketlendiren enerjiyi verir. E şimdi Venüs zaten Boğa burcunu yöneten gezegen, yani sizin sizin burcunuzu yöneten gezegen. İkisinin Koç burcunda kavuşumu bir kere aşk ve ilişkiler konusunda tabii ki hani bir beklentiniz varsa bununla ilgili çok şanslı bir dönemde olduğunuzu gösterir. Fakat Koç burcu sizin adınıza biraz da kapalı bir alan. Yani bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz, e, manevi dünyanın yer aldığı, böyle psikolojik sağlık konularının ifade edildiği e, veya böyle gizli saklı arkanızdan dönen bir takım dalavereler varsa bununla alakalı konuları ifade eder. Fakat tabii ki iyicil Venüs gezegeni ve Güneş de tabii ki onun gücünü artıran etkiye sahip. E, içinde bulunduğumuz dönemde bu kavuşumla birlikte e, içsel anlamda, manevi anlamda sizi sıkan, yoran, daraltan konular, mevzular varsa bunların üstesinden gelebileceğinizi gösterir. Bu konular daha ziyade parasal meselelerle alakalı olabilir. Çünkü Venüs'ün orada bir finansal temsiliyeti de var. Buna bir çözüm bulabilmek yolunu ortaya koyabilir. Hali hazırda işte hafta başında Mars'la Satürn arası pozitif etkileşim var. Kariyerle ilgili, parayla ilgili güzel haberlerin geleceğinden bahsediyoruz zaten. Üstüne e, Venüs'le Güneş'in de Koç burcunda kavuşum yapıyor olması manevi anlamda, içsel anlamda sizi huzursuz kılan ne varsa bunların üstesinden gelebileceğinizi gösterir. Aşk ve ikili ilişkiler konusunda ise biraz daha böyle ne bileyim plato, plato, platonik değil mi? Hani böyle hani platonik aşklara çekilmek, biraz daha gizli kalması gereken aşklara çekilmek yönünde etkiler ortaya koyabilir. Ama gerçekten hani libidosu yüksek diyelim, güçlü aşklar da yine bu dönemde karşınıza gelebilir. Öyle beklentisi olanlar varsa diyelim. Ee, kısaca bu şekilde arkadaşlar hafta genel anlamda çok güzel bir hafta. Ee, tadını çıkarın diyeceğim. Umuyorum sizler adına da güzel bir hafta olur sevgili boğa burçları.
İkizler ve yükselen ikizler burçlarına geldiğim zaman yirmi iki yirmi sekiz Mart haftasında neler var arkadaşlar? Hemen üstünden geçelim. Bir kere hafta genelinde on üç Mart tarihinde Balık burcunda gerçekleşen yeni ay hala aktif durumda yer alacak ki bu sizin için aslında oldukça önemli. Çünkü Balık burcu sizin kariyer alanınızdı. E, bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması e, aslında iş ve kariyer meseleleriyle ilgili yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar, yeni e, bir takım başvurular belki e, veya yeni bir takım girişimlerde bulunmanız yönünde size pozitif yönlü e, geri dönüşler sağlayacak. Özellikle hayal gücü, yaratıcılık, biraz daha hani inovatif olan şeylere karşı e, yeteneğiniz varsa veya çalıştığınız iş bununla alakalıysa buralarda biraz daha fazla şansınız olabilir demiştik. E, bu haftada yine ay büyüyor pozisyonda olduğu için dolunaya doğru ilerliyoruz çünkü oradaki etkiler, yani iş ve kariyerle ilgili sizi bekleyen fırsatlar veya hani sizin değerlendirmeniz gereken unsurlar neyse bunların biraz daha görünür bir hale gelmesini bekleyebiliriz. Diğer taraftan haftanın hemen başında yirmi iki Mart tarihinde Mars'la Satürn arasında mükemmel bir etkileşim var arkadaşlar. Mars İkizler Burcu'nda, sizin burcunuzda. Satürn ise Kova Burcu'nda. Bu ikisi arasındaki pozitif etkileşimin genel anlatımı arkadaşlar, hani risk alıp cesaret gösterip harekete geç, geçip böyle hayata geçirmekle alakalı istediğiniz veya o harekete geçtiğiniz zaman veya o hani riski göze alarak ilerlediğiniz süreçteki e, iş ve konular neyse bunları daha ayakları yere basan, sağlam, istikrarlı ve geleceğe yönelik bir pozisyona dönüştürebilme imkanı verir size. Biraz karışık anlattım ama hani Mars'ın bu hızlı, aktif, bir an önce bunu halletmem lazım e, içgörüsü, e, Satürn'ün daha ayakları yere basan ve daha e, modernize ederek daha biraz daha yavaş yavaş taşların yerine oturarak yürümesi etkisiyle birlikte hayata geçebilir gibi duruyor. Şimdi Mars İkizler Burcu'nda. Dolayısıyla siz kendi hayatınız veya kendi yaşam idealleriniz doğrultusunda yapmak veya gerçekleştirmek istediğiniz şeyler konusunda bu hafta gerçekten güçlü destekler alabilecek durumdasınız diyebiliriz. Satürn'ün içinde yer aldığı alan Kova burcu sizin adınıza yabancılarla bağlantılı konular olabilir. Yüksek öğrenim akademi ile alakalı, akademik kariyerle ilgili meseleleri ifade ediyor olabilir. Hukuksal bir takım konularınız varsa bunu gösteriyor olabilir. Eğitim meselelerini e, aç, aç, e, ifade ediyor olabilir. Medyayla, e, iletişim, yayıncılıkla alakalı konularda bir takım girişimler söz konusu olabilir. Bu alanlarda kendinizi göstermek istediğiniz veya e, ortaya koymak istediğiniz bir takım projeleri, işleri hayata geçirebileceğiniz anlamına geliyor bu hafta başındaki etki. Diğer taraftan işte bir yeni eğitime başlamak veya kendinizi geliştirmekle ilgili olan konular, belki yurt dışı yaşam, yurt dışına gitmekle ilgili olan meseleler varsa veya hukuksal konularınız varsa, belki para bekliyorsunuz bir yerden. Bunların da yine bu hafta içerisinde çözüme kavuşmasını bekleyebiliriz aslında. Çok güzel bir etkidir. Haftanın sonuna doğruysa Venüs'le Güneş Koç burcunda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Her ikisi de geçtiğimiz hafta sonunda Koç burcuna geçiş yaptılar. Zaten ikisinin de Koç burcuna geçmesiyle birlikte böyle silkinip kendimize geldiğimiz bir döneme girdik aslına bakarsanız. Çünkü son bir aylık dönemde Balık burcu etkisi biraz böyle hani motivasyonsuzluk, kolumu kaldıracak halim yok, ay kendimi çok hasta hissediyorum hissiyatı vermiş olabilir. Ee, çok fazla hayallere dalmak, kafanın çok karışması yönünde etkiler koymuş olabilir. Ee, şimdi bu etkiler artık bitti. Çünkü Koç burcuna geçti hem Güneş hem Venüs. Biraz daha böyle hani odaklanabileceğimiz, risk alıp cesaret gösterebileceğimiz, harekete geçebileceğimiz unsurlar burada söz konusu. Her ikisi de Koç burcunda kavuşumda. Bu alan sizin adınıza e, sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançları ile ilgili konuları ifade ediyor. İşte burada özellikle ikisi çok şanslı bir kavuşum bu arada. Hani Venüs ve Güneş'in kavuşumu. E, sosyal çevrenizde yeni arkadaş gruplarına dahil olmak, yeni çevreler edinmek, size kariyer konusunda, iş konusunda yol gösterebilecek, yol açabilecek insanlarla tanışmak durumu söz konusu olabilir. Oldukça popüler olacağınız bir dönem aslına bakarsanız. Çünkü Venüs orada cazibeyi de ifade ediyor. Hani aşk ve ikili ilişkiler konusunda beklentisi olan arkadaşlar varsa özellikle sosyal çevresinden tanışacağı kişilerle bu e, ilişkileri gerçekleştirebilir, hayata geçirebilir, ortaklıklar kurabilir. E, işte zaten kariyer gündemleri burada söz konusuydu. Balık yeni ayının etkileri var hala diyorduk. Dolayısıyla bunun etkisiyle birlikte para kazançlarınızı da arttırabileceğiniz etkiler ve destekleyici durumlar bu hafta genelinde söz konusu durumda sevgili ikizler burçları. Hafta geneli gerçekten güzel etkilere sahip. Umuyorum sizler adına da güzel geçer diyelim. Yengeç ve yükselen yengeç burçlarına geldiğim zaman arkadaşlar yirmi iki yirmi sekiz Mart haftasında özellikle hani on üç Mart tarihinde Balık burcunda gerçekleşen yeni ayın etkileri hala aktif durumda yer alacak. Bununla ilgili neler söylemiştik? İlgili alan sizin adınıza işte yurt dışı yabancı bağlantılı konular, eğitim meseleleri, akademik kariyerle ilgili olan işler veya medya, iletişim, yayıncılık, özellikle hayal gücü, yaratıcılık, ilham gerektiren mesleklerle ilgileniyorsanız veya işleriniz varsa buralarda oldukça kısmetli olacağınız bir döneme giriyorsunuz demiştik. İşte bu haftada ay büyüyor pozisyonda olduğu için dolunaya doğru ilerliyor çünkü daha somut, daha net bu gelişmeler neyse bunları görebilmek mümkün olacak sizler adına. Hemen hafta başında ise arkadaşlar Mars ve Satürn arasındaki mükemmel etkileşim devrede olacak. Mars İkizler Burcu'nda iletişimlerimizi çok hızlandırdığımız, zihnimizi çok etkin çalıştıran bir süreç içerisindeyiz şu anda baktığımızda. E, ve hani Mars'ın içinde yer aldığı alan sizin adınıza biraz daha manevi bir dünyanız, biraz daha içsel konular, belki bu dönem biraz daha hani gizli düşmanların aktiviteleriyle boğuşmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Fakat Satürn Kova burcunda, burası sizin finansal kazanç alanınız, ortaklaşa kazanç konuları burada biraz daha hani sizin partnerinizin, eşinizin olabilir, Gelirleri veya ortak işleriniz varsa oradan elde ettiğiniz gelirler olabilir. Miras, nafaka konuları varsa o konuları ifade eden bir alanda. Üçüncü şahıslardan size gelen paraları ifade ediyor. Mars'la Satürn arasında pozitif etkileşim varsa içsel anlamda derinden sizi yaralayan veya hani e, kara kara düşündüğünüz parasal, finansal meselelerinizde bu hafta çözüm bulabileceğiniz bir etki aslına bakarsanız bu. Burada biraz daha hani iç rahatlaması, iç huzurunu elde etmek durumu mümkün olacak. Burada bana sorarsanız özellikle haftanın sonuna doğru Güneş ve Venüs'ün Koç burcunda kavuşumu var. Koç burcu sizin adınıza kariyer alanı arkadaşlar. Hem Güneş'in hem Venüs'ün bu alan içerisinde kavuşum halinde yer alması belli ki işiniz, kariyerinizle ilgili de bir takım pozitif yönlü gelişmeleri, hani iş arıyorsanız onunla ilgili gelişmeleri veya işiniz varsa daha yüksek gelir elde edebileceğiniz başka iş fırsatları olabilir. Size sunulacak yeni iş fırsatları olabilir. <clears throat> Bunların gündeme gelmesini aslında ifade ediyor. Venüs aynı zamanda ticari anlamda ortaklıkları simgeler arkadaşlar. Kendi işiniz veya kendi uzmanı olduğunuz konuyla alakalı ortaklık teklifleri gelebilir. Artık kendi işinizi yapmak yönünde hareket edebilirsiniz. İşte hani Mars, Satürn ve Venüs ve Güneş'in de e, kavuşum halinde olması Koç burcunda, Mars'la Satürn'ün de pozitif etkileşimleri e, finansal anlamda sizi rahatlatacak haberlerin kariyer gündeminden, ortaklık meselelerinden gelmesi, E, için için endişe ettiğiniz o konulardan artık kurtuluyor olduğunuz bir dönemi aslında ifade ediyor. E, Hafta genelinde gerçekten güzel, yumuşak ve destekleyici etkilerin yer aldığını söyleyebilirim. E, Balık yeni ayı etkileri var dedik, işte yabancılarla bağlantılı konular, akademik kariyerle ilgili olan şeyler, e, hukuksal bir takım konular veya ilham gerektiren, biraz daha hayal gücü ve yaratıcılığı destekli konularında buralarda biraz daha size destek sağlayacağını söyleyebilirim. Ama ne olursa olsun tabii ki Güneş ve Venüs ikisi de Koç burcuna geçtiği için önümüzdeki bir aylık dönemde iş ve kariyer gündemleri sizin için mükemmel işliyor olacak arkadaşlar. Gerçekten istediğiniz, beklediğiniz, hayalini kurduğunuz işi, kariyeri elde edebileceğiniz bir döneme girmiş durumdasınız. Bu haftada bunun başlangıç temellerini atıyorsunuz. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına. Güzel bir e, süreç e, gelişir bu iş ve kariyer meseleleriyle alakalı. E, tekrar görüşebilmek dileğiyle dile, diyelim e, sevgili yengeç burçları.